Aslı tahterevalinin iki tarafına farklı nesneler koyarak tahterevalinin dengede durmasını sağlamak istiyor. Buna göre Aslı aşağıdaki işlemlerden hangisini uygularsa tahterevalinin iki tarafı kesinlikle dengede olmaz. Şimdi sol kefe daha aşağıda, demek ki sol kefe daha ağır. Her iki kefeden dengeyi bozmamak için eşit cisimler aldığımızda sol kefedekilerin sağ kefedekilerden büyük olduğunu görüyoruz. Demek ki bir kare bir üçgenden büyük diyebiliriz. Şimdi burada dengeyi sağlayabilmek için ya sol kefeyi eksiltmemiz gerekir ya da sağ kefeye ekleme yapmamız gerekebilir. Şıklarımıza bakalım. A şıkkı sol kefeden bir adet kare al diyor. Sol kefeyi eksiltiyor olabilir. Sağ kefeye 2 adet üçgen koy diyor. Sağ kefeye ekleme yaptığı için olabilir. Şimdi C şıkkına bakarsak sol kefeye bir adet üçgen ve sağ kefeye bir adet kare koy diyor. Şimdi bu durumda her iki taraftan birer adet kare alalım ve her iki taraftan birer adet üçgen alalım. Son durumda solda bir kare, sağda bir üçgen kalır. Zaten kare üçgenden daha ağır olduğu için görüntü değişmeyecektir. Yani denge yine sağlanamamış olacak. Son şık sol kefeye bir adet, sağ kefeye 2 adet kare koy diyor. Sağ kefeye daha fazla ekleme yaptığımız için denge değişir, denge haline gelebilir. O halde C şıkkı yapılamaz. Cevabımız C. Masanın boyunu iki kenarı boyunca rakamları silinmiş bir cetvel ile aşağıdaki gibi ölçmüştür. Başlangıç noktası hariç cetvelin üzerindeki sayılar okunmadığına göre masanın boyu kaç santimetredir? Şimdi cetvellerin her birinin boyuna x der isek eğer masanın boyunu bulabilmek için 3x artı 25 yapmamız gerekiyor. Ya da cetvellerin her birine x der isek eğer burada 15 santim fazla olmuş. O halde masanın boyunu bulmak için 4x'ten 15 santim çıkarmamız gerekiyor. Eşitliğimizi oluşturduğumuza göre bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa alalım. 3x karşı tarafa eksi 3x olarak gitsin ve eksi 15 eşitliğin diğer tarafına artı 15 olarak gitsin. 25 artı 15'ten 40 eşittir. 4x eksi 3x'ten x olacak. Demek ki cetvellerden bir tanesinin boyu 40'mış. 40, 40, 40 ve 25 topladığımızda toplam uzunluğu 145 buluyoruz. Cevabımız B şıkkı. Kilo vermek isteyen Tuna'nın 7 hafta boyunca haftalara göre verdiği kilo miktarını gösteren tablo aşağıda verilmiştir. Tuna 7 haftanın sonunda 20 kilogram verdiğine göre x aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi verdiği kiloları toplayalım. X, 2x, 3x, 4x, 5x ve 6x.
Artı 1 ile eksi 1 birbirini götürdü. Artı 1 artı 1 daha artı 2 topladığımızda 20'ye eşit olacakmış. Artı 2 eşitliğin diğer tarafına eksi 2 olarak gönderirsek eğer 6x 18'e eşit oluyor. O halde 1x'i bulabilmek için 18'i 6'ya böldüğümüzde x'in 3 kilo olduğunu buluruz. Cevabımız D şıkkı. Kamyonun kasasına eşyalar yüklenecektir. Nakliye işleriyle uğraşan bir firma verilen eşyaları kamyon ile taşıyacaktır. Kamyonun içine yerleştirilen yükün dengeli bir şekilde taşınabilmesi için kırmızı denge çubuğunun sağ ve sol tarafında toplam ağırlıklar eşit olacaktır. İlk olarak çizginin sağına 150 ve 100 kilogramlık ağırlıklar, sol tarafına ise 250 kilogramlık bir ağırlık yerleştirilmiştir. Tek seferde daha fazla eşya taşımak isteyen firma sağ taraftaki yüklerden birini sol tarafa koyup sağ tarafa başka bir ağırlık eklemiştir. Bu durumda kamyon içindeki denge yeniden sağlandığına göre sağ taraftan sol tarafa konulan yükün ağırlığı kaç kilogramdır? Şimdi öncelikli olarak toplam yükü bulalım. 250, 150 daha 400, 200 daha 600, 100 daha 700. 700 kilogramı her iki tarafa dengeli bir şekilde yerleştireceğimize göre her iki tarafa 350 kilogram gelmeli. 350 olabilmesi için 250'ye 100 kilogram daha eklememiz gerekir. Bu 100 kilogram diğer tarafa gittiğinde de 150 kilogramın yanına 200 kilogramlık ağırlığı koymalıyız. O halde sağ taraftan sol tarafa konulan yük 100 kilogram olduğu için cevabımız A şıkkı olur. Bir mağazada iki farklı masa çeşidi kapalı halde bulunmaktadır. Mağazada bulunan birinci masa açılır kapanır özellikte, ikinci masa ise açılır kapanır özellikte değildir. Gelen bir müşteriye masaları tanıtan satıcı, masalar kapalıyken birinci ve ikinci masanın üst kısmının çevre uzunlukları aynıdır. Birinci masa açıldığında eni ikinci masanın kısa kenarının 5'te 1'i kadar uzamaktadır der. Buna göre her iki masanın yüzey alanları arasındaki fark en çok kaç santimdir? Şimdi öncelikli olarak çevre uzunluklarının aynı olmasından yararlanarak x değerini bulalım. Birinci masanın uzun kenarı 5x artı 20. O zaman çevreyi bulmak için 2 tane uzun kenar artı 2 tane kısa kenar yapmalıyız. Eşit olacak. İkinci masanın uzun kenarı 250, 2 tane 250 artı kısa kenarları da 2 çarpı 4x eksi 10 olmalı. Şimdi bu iki eşitliğe bakarak x değerimizi elde edeceğiz. 10x artı 40 artı 360 eşit olacak. 500 artı 2 kere 4x'ten 8x, 2 kere eksi 10'dan eksi 20'ye.
10x kalıyor burada. 360 artı 40'tan 400 eşittir. 500 eksi 20'den 480 artı 8x'e. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa toplayalım. 8x'i bu tarafa eksi olarak alalım. Yine 400'ü eşitliğin diğer tarafını eksi 400 olarak gönderelim. 10x eksi 8x'ten 2x eşittir 80. 1x'in buradan 80 bölü 2 yaptığımızda 40 geldiğini söyleyebiliriz. Eğer 1x 40 ise 5x, 5 kere 40'tan 220 eklersek masamızın uzun kenarını 220 buluyoruz. Yine eğer x 40 ise 4 kere 40, 160, 10 çıkardığımızda 150 oluyor. Şimdi masa açıldığında ikinci masanın kısa kenarının 5'te 1'i kadar uzamakta. Kısa kenar 150. 150'nin 5'te 1'ine bakarsak sadeleştirmelerimizi yaptığımızda 30 santim uzadığını görüyoruz. O halde 220'ye 30 eklersek masamız açıldığında artık yeni uzunluğunun 250 santim olduğunu buluruz. Aralarındaki yüzey alanlarının farkının en fazla olması için birinci masayı açalım, ikinci masa bu şekilde kalsın. Birinci masayı açtığımızda alanını hesaplamak için kısa kenarıyla uzun kenarını çarpıyoruz. Bundan ikinci masayı çıkarmamız gerekiyor. İkinci masanın da kısa kenarıyla uzun kenarını çarpalım. 150 çarpı 250. Her ikisinde ortak 250 var. Çarpma işleminin çıkarma üzerindeki dağılmasından yararlanalım. 180'den eğer 150'yi çıkartırsak 30 olur. 250 çarpı 30'dan cevabımız 7500 gelecek. A şıkkı. Bir kırtasiye dükkanında çalışan Ahmet ürünleri aylık satış miktarını hesaplayacaktır. Ahmet dükkanda kalan ürün miktarının 3 katının 7 eksiğinin yarısı kadar ürün satıldığını hesaplamıştır. Buna göre Ahmet'in hesabına göre bir ay önce dükkanda bulunan ürün miktarı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Şimdi kalan ürün miktarıyla satılan ürün miktarını toplarsak başlangıçta dükkanda kaç tane ürün olduğunu bulmuş oluruz. Kalan ürün miktarına x dersek satılan bunun 3 katının 7 eksiğinin yarısı kadar olacakmış. O halde 3x eksi 7 bölü 2 diyebiliriz. Toplamamız lazım. X'in altına gizli bir 1 koyalım. Toplama işlemi yapabilmek için paydalarımızı eşitliyoruz. 2x bölü 2 artı 3x eksi 7 bölü 2 yapıyoruz. Paydamız değişmez. 2'yi yazdık. 2x, 3x daha 5x eksi 7 olmuş oluyor. Cevabımız 5x eksi 7 bölü 2 A şıkkı.